Yıldıza rağmen şu yayını beğenirseniz çok çok mutlu olurum. Ve geldik. Evet. Zaniolo gelişmesi. Yurt dışında çıkan bir haber var Musa. Salih Özcan artı e, Gronbaek. Bu üç e, ismi konuşacağız. Musa kim mesaj göndermiş?
Kim?
Bak ekranda.
Ha, Cem, Cem, Cem Çiftlik hoş geldin diyelim.
Cem'e selamlar. İngiltere, Ultra Aslan İngiltere, Galatasaray'ın İngiltere'deki gururu Cem Çiftli'ye buradan selamlar. Benim çocukluk arkadaşım arkadaşlar. Beraber çok futbol, basketbol maçına gittik Cem Çiftlik'le. Ee, inşallah İstanbul'a geldiğinde bir daha görüşeceğiz.
Yani bir Werder Bremen maçı da vardı galiba. Böyle bir gittiniz öyle soğukta beklediğiniz falan.
Vardı, vardı, vardı. Of of, ben ayağımı kaybediyordum. Geyik yapıyorum. Boey'den iki milyon euroya red. Musa e, bunu sordum. Sacha Boey e, iki buçuk milyon euro istiyor. Galatasaray ise iki milyon euro teklif ediyor. Ben iki buçuğu veririm. Neden veririm biliyor musun Musa? Sacha Boey zaten sezon sonunda gidecek. Ama sen iki buçuk verip sözleşmeyi uzatırsan elini çok daha sağlam hale getirirsin. Metin Karabaş'ın haberi. Evet. E, iki buçuk milyon euro maaş talep ediyor. Metin'in haberi doğru haber. Bunu biz de konuştuk. Ben de paylaştım. Ee, yani zaten kalmayacak. Hani güzel bir para kazandıracak bir isme senin e, mutlaka Musa e, yani bir opsiyon tanıyıp iki buçuğu verip sözleşmeyi uzatman mantıklı bana kalırsa.
Yani yüzde yüz zaten bunu hep konuşuyorduk. Bence geç de kalınmış bir hikaye. Yani bunu bu senenin başında diyebilirsin, geçen senenin ortasında diyebilirsin. Bu hamlenin yapılması gerekiyordu. Çünkü boy gösteriyordu kendini, tamam mı? Hani burada şuna gidiyoruz bazen, orada yanılgıya düşüyoruz. Hani ya kardeşim acelemiz ne? Yani bunlar zaten oynuyor. Her daim işte niye bu adamların rakamlarını yukarıya çıkartıyoruz? Biz salak mıyız diyen böyle bir kitle de var. Ama yapman lazım abi. Bak işte elin kuvvetli olsa boydaki rakamı iki, yani iki milyona hayır demiş, iki buçuğu verdin, ikna ettin ve uzattın sözleşmesini. E bu adam mutlu bir taraftan da ama geldiğinde ya burada şunu yapmaya çalışıyorlar. Bir daha tekrar saralım. Feghouli'ye verdiğimiz gibi yüksek paralar vermeyelim ki hani birileri alt takımlardan da illa büyük takımlar olacak diye kaide yok. Ama mesela performansı düştüğünde de Antalya'nın teklifini kabul etsin, gitsin veya Alanya'nın teklifini kabul etsin, gitsinin peşindeler. Yani o yüzden de daha temkinli davranıyorlar. Bence onu yapacaklarına, çünkü boy kalitesini göstermiş, ben net bir şekilde uzatırdım abi.
Evet, Sacha Boey'a iki buçuk vermek mantıklı gözüküyor. Sadık Seferov Azerbaycan'dan selam olsun herkese demiş. Azerbaycan'a biz de selam gönderdik. Ee, Galatasaray'a vermiş olduğu destekten dolayı Azeri kardeşlerimize bir kez daha teşekkür ediyoruz. Musa, buraya geldik. Salih'te flash gelişme. Ya şimdi imzalar da atılıyor, tamam mı? Fanatik, Fotomaç, oradaki muhabir kardeşlerimiz, Sözcü gazetesi. Herkes Galatasaray'ın Salih Özcan'la ilgilendiğini söylüyor. Fakat ya bu arada ilgilenmek de mantıklı. Sezon sonunda özellikle ilgilenmek lazım. Ama diğer taraftan Musa, bir, hani bu adamın Türkiye'ye gelmek gibi bir niyeti yok. Benim duyumum. İki, Dortmund şu an ona süreler veriyor. Çok böyle e, onu göndermek gibi bir planda değil. Üç, bizde çok büyük bir para yok. Hani çok büyük bir param vardır Musa. Adamı alırsın getirirsin. Bu transfer nasıl olacak Allah aşkına? Birisi bana anlatsın ya. Bir de biz Musa e, Ndidi için bastırıyoruz. Benim duyduğum kadarıyla Ndidi Galatasaray'a evet demiş. Kulübümü de ikna ederseniz ben tamamım demiş. Bununla ilgili bir video çekeceğim bugün.
Ya abi Ndidi ile bunu aynı kefeye koyma. Bu biraz da böyle senin yerli rotasyonuna, yerli ka- kalitene, yerli oyuncu kalitene e, üstüne koymak anlamında. Hani Kerem Demirbay muhtemelen tam istedikleri şeyi vermedi. E, ama e, Salih'i böyle görme. Hani Ndidi va- tamam demiş. Ya Ndidi de olur, bu da olur. Ndidi neden olmaz? Mesela Ndombele bu yarından itibaren çıkar, mükemmel top oynar. Ndidi'ye gitmezsin ama e, Salih için Salih'e gidersin. Çünkü e, senin kaliteli yerliye ihtiyacın var. O yüzden de
Şimdi bak Musa.
evet.
E, şöyle bir şey çıkarttım. Bir dakika. Şimdi Bundesliga'da yedi maç, Şampiyonlar Ligi'nde üç maç, Kupa'da bir maç. Totalde on bir maça çıkmış bu kardeş. Ee, Köln maçında oynamamış ama Bochum maçında oynamış. Ee, Wolfsburg maçında oynamış. Hoffenheim maçında oynamış. Union Berlin karşılaşmasında oynamış. Yani hatırlıyor musun Musa? Yani biz geçen sene Berkan Kutlu'yu nasıl kullanıyorduk? Hamle oyuncusu olarak kullanıyorduk. Rakibe göre kullanıyorduk. E şimdi Dortmund da bunu böyle kullanıyor bu çocuğu. E nasıl alacağız abi biz? Bana mantıklı gelmiyor. Ha, ister miyim? Kerem Demirbay'ın yerine isterim. En azından e, işin bir tarafını çok çok iyi yapıyor. O da savunma tarafı. Bakın, işin savunma tarafını çok çok iyi yapıyor. Ama devre arasında sen zaten Ndidi hamlesi yapacaksın. Ndidi'yi alacaksın. E yani bir de Salih Özcan bana çok mantıklı gelmiyor Musa.
Ya,
Geçelim. Sen ilave bir şey ekleyeceksen alalım.
ya b-, ben de e, görüntü itibariyle Salih Özcan'ı sanki hani e, işte menajerler Türkiye'deki olan sıkıntıyı biliyor. Yerli yabancı kuralı bizim başımızı bağlıyor ya. Oradaki hikayeden kaynaklı Salih Özcan'ı Galatasaray'a ittirmenin peşindeler diye düşünüyorum. Yani gerek yok abi, ben de senin gibi düşünüyorum.
Evet değerli arkadaşlar, geldik e, Gronbaek'e. Böyle bir haber var. Gronbaek e, sarı kırmızı takımda oynamak istediğini söyleyerek Bodo Glimt'le arasındaki köprüleri attı. Şimdi bu da e, potansiyeli çok yüksek bir oyuncu. Hani Emil Breivik kadar hazır mı veya Musa Ndidi kadar hazır mı bilemiyorum. Çok emin değilim. Fakat izleyenlerin tutmuş olduğu scout raporları çok olumlu Musa. Yani hamlesi güçlü, çabukluğu var, hava toplarında efektif, e, hücum katkısı var. Yani saha görüşü, fundamental hücum katkısı gayet başarılı. Açıkçası ben e, hani biz böyle daha hazır, daha fit bir takım olsaydık, orada çok büyük bir krizimiz olmasaydı alalım derdim. Ama Musa, e, buna sen hassassın. E, çok iyi çıkma ihtimali yüzde yetmiş ama Cicaldau gibi Morutan olma ihtimali de yüzde otuz.
Ya ama bak çok güzel bir yerden söyledim. Buna sen hassassın dedin. Ya, evet doğru. Ama benim tercihim bu tarz oyuncular olur. Çünkü daha o işte Icardi'ler, Zaniolo'lar veya işte Hakim Ziyech'ler, Zaha'lar bizi böyle çıtayı çok yukarıya çıkardı ama yani şimdi bak görüyorsun hala alışmalarını bekliyoruz veya form tutmalarını bekliyoruz. Şimdi bu oyuncularda öyle bir sıkıntı olabilir mi? Olabilir ama bu oyuncular da kazanıldığında hazır oyuncular ve e, kendilerini bir üst lige hazırlayabilirlerse böyle oyuncular bence muazzam, çok güzel sana katkı verir. Mesela örnek Sacha Boey ne yapıyor? Kendini Premier Lig'e hazırlıyor ve hiçbir maç kaçırmamaya çalışıyor ve o disiplinle oynuyor. Sen böyle bir yaklaşımda bu tarz oyuncular alırsan e, arkasında durman gerekiyor. Yarın bir gün ya bu oyuncuyu alanı eleştirmemen gerekiyor. Yani biz bir çukal daha takıma soktun dememen gerekiyor. Arkasında durman gerekiyor günün sonunda yani.
Evet, yüz otuz birinci beğeni benden demiş. Hemen iki yüz yapalım demiş. Keşke iki yüz olsak arkadaşlar. yüz otuz beşteyiz. E, yayını hızlıca beğenelim. E, Ajax, Ajax gibi davranmalıyız demiş Arda arkadaşımız Musa.
Muhtemelen muhtemelen
E, Gronbaek Okan Hoca'nın istediği bir oyuncu mu? Evet, o tarzda bir oyuncu. Fakat sıkıntı şu. E, kendi liginde yaptıklarını Türkiye liginde yapabilecek mi? Orası işte soru işareti arkadaşlar. <clears throat> Musa, şu mesajı okuyayım.
Muhtemelen
Tüm beğeniler Yıldız ailesine saç olsun demiş.
benim saça ihtiyacım yok ya arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz. Eyüp Yıldız saç e, istiyor. Benim saça ihtiyacım yok. Ben e, gittikçe gençleşen Eyüp Yıldız'la tam tersine gittikçe daha da yaşlanan bir arkadaşımız. Yani genç, gençlik yıllarımızda e, Eyüp Yıldız'a ilgi alaka çok yüksekti. Şimdi de tam tersine döndü iş. Yani arkadaşlar onu da söyleyelim.
Evet, teşekkür ediyoruz. Yayını like yapan altın bulsun arkadaşlar. Altın bulsun.
O değil. Onu söyleyecektim. üç yüz arkadaş, üç yüz on,
Ya, yapamayan da dolar bulsun. Hangisini tercih ederseniz artık. Like yapan altın, like yapmayan dolar bulsun.
üç yüz on.
Like yapmayana da kızmıyoruz. Şimdi Musa, Zaniolo. Bu haberin tamamını almadım. Ekran görüntüsü, yani bu bana e, yurt dışında bir arkadaşım tarafından gönderildi. Zaniolo'nun İtalya'ya geri döneceği konuşuluyor. E, Aston Villa'nın da devre arasında e, kontratından çıkmaya, yani kiralık sözleşmesini feshedip göndermek isteyeceği konuşuluyor. Şu anda bu haberi geldikten sonra Musa, yine birkaç kişiyle görüştüm. E, şu anda Aston Villa'dan biz e, Zaniolo'dan memnun değiliz. E, geri gönderebilir miyiz şeklinde bir yoklama gelmemiş. Bir e, şey gelmemiş. Musa yayından düştü. Herhangi bir talep yok yani arkadaşlar. Ama dokuz maç sıfır gol sıfır asist olabilir. Yani negatif bir durum tekrardan e, geri alın durumu olabilir. O durumda da Milan çok istiyormuş. Yani Galatasaray belki hani kırk dört milyon euro falan diyorduk da o paralar olmaz ama e, Milan'a satışı olabilir arkadaşlar. Musa, sen Zaniolo için neler söylersin?
Ya Zaniolo şu an geliyor mu sesim?
Geliyor.
Zaniolo mevzusu şöyle. Bence e, isabet olur yani gelmesine ben üzülmem. Tam tersine sevinirim. Çünkü net bir şekilde şunu söyleyeyim. Yani şu andaki mevcut oyuncular içerisinde o bölgede oynattığımız oyuncuların hiçbirinden memnun değiliz. Yani Zaniolo gelirse bence ligin ikinci yarısındaki kaderini değiştirecek oyuncuların başında geliyor bence. Yani net bir şekilde bizim e, Zaniolo geldiğinde şampiyonluğu
Ama Okan Hoca'yla tam anlamıyla anlaşabilecekler mi? Bak orada tereddütün olsun. Benden al bilgiyi. Zaniolo biraz böyle Okan Hoca'nın istediği gibi değil de kafasına göre oynamaya çalışan bir topçu.
Yani savunmaya yardımı bir miktar kısıtlı. Biraz daha bireysel bencil oynayan bir futbolcu. O yüzden şeyden çok emin olma. Yani kalitesini asla tartışmıyorum. Ama tam anlamıyla Okan Hoca ile anlaşabilirler mi? Orada tereddütlerim var Musa.
İşte, işte sen de bu, burayı tedavi etmen gerekiyor. Muhtemelen gönderen Aston Villa'da e, gönderirse eğer bu sıkıntılarından dolayı gönderecektir. Zaniolo'da biraz öfke problemi var mesela. Ben geçen seneki e, yarım sezonluk Galatasaray performansından şunu çıkardım. Hani kırmızı kartlardan bağımsız, kırmızı kartından bağımsız. Sanki öyle e, öfke problemi var. Hani genç böyle hani derler ya e, ergenlik çağında. Hala Zaniolo ergenliğini atamamış bir oyuncuya benziyor gibime geliyor. Onu atarsan ve hayatın gerçeklerini anlatırsan Zaniolo ile bir hafta beni aynı odada bırakın, ben bir hafta sonra Zaniolo e, sağa sola herkese para dağıtmaya başlayan.
Senden kurtulmak için, senden kurtulmak için Afganistan'a iltica eder.
Yok.
Zaniolo süper olur demiş.
Bir hafta bak. Bir hafta Zaniolo ile yalnız kalayım. Yemesine, içmesine, gezmesine, tozmasına karışayım. Zaniolo var ya dünyanın en şeker adamı olur abi. O kadar net söylüyorum.
Ee, keşke bize geri gelse sol kanada on numara olur demiş. Ziyech'ten on kat daha iyi demiş. Ee, yine Erol Tuncer <clears throat> devre arası gelsin aslanım, Ziyech'i ona çekeriz demiş. Ruben Amorim Zaniolo bir daha Galatasaray'a gelmeyecek lütfen. Üstelik Tete Ziyech var. Tete için yatırım yapıldı. Ya bence e, sevgili arkadaşlar Zaniolo hani Aston Villa almasa bile İtalya'ya satarız biz. Yani yirmiye falan okuturuz Zaniolo'yu. Samet Tuncer <clears throat> seviliyorsun Musa abi demiş ama önce şunu paylaşmış. Zaniolo futbolu bıraktı. Musa Yıldız'la bir odaya kapatılacağını duyan Zaniolo futbol hayatını sonlandırma kararı aldı. Onur Saygılı Zaha ve Zaniolo'nun davranışları benzer.
Yok.
Bu tarz oyuncular takım dengelerini bozmaz mı? Hani Zaha'nın ben bir daha henüz şeyini duymadım. Ee, değerli arkadaşlar. Henüz Zaha'nın duymadım ama e, Zaniolo biraz agresif bir futbolcu.
Bu Zaha'nın e, Dubai'ye gittiği mevzuları konuşuyor. Onun için ne diyorsun? Var mı öyle, onunla ilgili bir haber?
Ee, evet, Dubai ile ilgili görüşmeler yapıyor. Transfer görüşmeleri yapıyor. Ee, oradan iyi bir teklif gelirse Galatasaray'da satmaya sıcak bakıyor Musa. Bu haber de doğru.
Yani bence de mantıklı.
Yani iyi bir teklif getirirse satarız arkadaşlar.
İyi.
Peki yayını izlediğiniz için hepinize teşekkürlerimizi sunuyoruz. Like yapan yapmayan herkesten razıyız. Bize destek olmanız önemli bizim için. Sizleri seviyoruz. Milli takımımıza bugün Galler karşısında başarılar diliyoruz. Akşamki yayınlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.